Efendim, etrafımdaki herkes gelirinin kendisine yetmemesinden şikayetçi. Bazen ee, ben de evimde bu tür çatışmalar yaşıyorum. Tabii ee, ben mantık çerçevesinden ve geçmişte bütçe yönetememenin acısından e, öğrendiğim tecrübelerimle evimde ve etrafımdaki insanlara bu konularda gerekli açıklamaları yapıp onların e, nasıl bir bütçe yönetmeleri gerektiğini alışkanlık olarak onlara kazandırmaya çalışıyorum. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Malum sosyal medyanın çok güçlü olduğu bir çağda yaşıyoruz. Peki bu bize ne katıyor, ne götürüyor? Sosyal medya eğer meslek öğreneceksek, herhangi bir konu hakkında bilgi edineceksek bu konularda işe yarıyor. Fakat sürekli elimizin altında, her istediğimizde dünyanın her yerindeki olayları çoğu zaman canlı, çoğu zaman insanın gerçekten sürekli arzularını ve hayallerini e, üst düzeylere taşıyacak, maksimum harcamalarla yaşanabilecek hayat tarzlarını da gözümüzün önüne seriyor. Ve insanlarda beğenme arzusu, beğenilme arzusu, istenme, özlenme veya parmakla gösterilme arzusu had safhalara ulaşıyor. Sosyal medyanın gücü sayesinde. Nasıl oluyor? Hepimiz biliyoruz. Herhangi bir e, zengin veya zengin olduğunu göstermek isteyen birisi veya çok lüks yaşadığı hayatını sergilemek isteyen birisi burada videolarını paylaşıyor. Biz de, eşlerimiz de, çocuklarımız da bu videoları görüyoruz. Milyon dolarlık arabalar, milyon dolarlık evler, milyon dolarlık yatlar ve bizim de nefsimiz istiyor. Biz niye böyle şeylere sahip olamıyoruz? Biz niye Monaco'da birkaç milyon dolarlık arabamızdan inip de yüz euro, iki yüz euro, bin euro bahşiş veremiyoruz? Hatta şöyle sepeleyelim. Neden yapamıyoruz? Neden işte Miami'de kendi okyanusu olan bir villamız olmuyor? Neden iki bin dolarlık çanta alamıyoruz? beş bin dolarlık pırlanta alamıyoruz? İnsan sürekli bunları görünce Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da, kısaca sosyal medyada bu sefer diyor ki bir kahve de içemeyecek miyim ben? Veya güncel sinema filmlerini seyredemeyecek miyim ben? Veya şu tiyatroya da gitmem gerekiyor. Veya tatile gitmem gerekiyor. Veya işte bilmem ne marka ayakkabıyı almam gerekiyor. Bir başka örneği, bu eve artık sığamıyoruz bahanesiyle daha büyük, masrafları daha ağır olan ve hatta eşyanızın yetmediği, ilave eşyaların alınması gerektiği, o semt de çok farklı, o koltuk oraya gider mi düşüncelerinin başladığı, hatta komşumuz şu okula gidiyor, çocuklarını şu okula gönderiyor, biz de oraya göndermemiz lazım dediği, komşumuzun karısının arabası şu, benimki bu, bizim bir tane arabamız var, bizim arabamız eskidi galiba gibi insanın arzularının, hayallerinin sonu yok arkadaşlar. Tabii bunların yanında birçoğunun kredi kartı borcu, avukatlık olanlar, hayatı artık ipotek altına alınmış olanlar, maaşının yetmediği insan topluluğuna dönmüş durumdayız. Üstüne üstlük güzel Türkiye'mizde çalışanların yüzde ellisine yakını asgari ücretle çalışıyor. Ben hep videolarımda asgari ücreti beğenmeyin. Bakın asgari ücret ne demek? Belki seyretmeyenler vardır. İlk defa bu videomda denk gelebilir. Asgari ücret ne demek arkadaşlar? Devletler diyorlar ki bak bu bir insandır. Yemek yemesi lazım. Yaşamak için ee, bu yemek ihtiyacını karşılaması lazım. Onun için buna eğer bunu çalıştırmak istiyorsan en az şu kadar para verebilirsin. Ve sigortasını da yapman lazım. Hani başına bir şey gelirse parası olmaz, kendisini tedavi ettiremez. Onu benim tedavi etmem lazım. Ben de diyorum ki biz insanlar olarak bu kadar donelerle, bu kadar e, zengin donanımlarla donatılmış varlıklar olarak, canlılar olarak asgari ücrete layık mıyız? Yanlış söyledim. Asgari ücrete mi layığız? Daha fazlasını hak ediyoruz. Yani hiç zannetmiyorum Allahu Teala bizi asgari ücrette yaşasın diye yarattığını. Asgari zaten bak en az ücret anlamına geliyor. Onun için ben diyorum ki asgari ücreti beğenmeyin, bir üstünü kazanmaya çalışın. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacaksınız. Bulunduğunuz işi daha iyi yapmaya çalışacaksınız. Bakın benim bir komşum var. Fabrikada çalışıyor yıllardır. İş yerime çay içmeye gelir muhabbete. Oturur. Hiç sağa sola bakmaz. Donuk bir ifadeyle çayını içer. Ara sıra nasılsın, iyi misin deriz birbirimize. Ve ondan sonra kalkar gider. İyi bir arkadaşım. Yani insanla diyecek hiçbir şey yok. Ama donmuş. Yani ben diyorum ki işte böyle olmayın. İş yerindesiniz ya, bir üst sınıfa çıkmaya çalışın iş yerinde. Yani yirmi üç bin lira değil otuz bin lira almaya çalışın.
otuza çıktınız mı? kırk almaya çalışın. Eğer orası sizi beslemiyorsa, hayallerinizi süsleyecek bir gelecek göremiyorsanız o zaman dışarıda önce kendi markanızı kurun. Marka tescili alın ya. E-Devlet'ten girin sekiz yüz lira, bin liraya, iki bin liraya kendinize bir marka oluşturun. Hangi alanda ne iş yapacaksanız kafanızda belirleyin, ne iş yapalım. Herkesin fıtratına uygun bir iş vardır. Mesela diyelim ki ben klima, klima işini seviyorum kardeşim. Birkaç da görmüştüm. Klima servisliği yapabilirim. Klima bakımı yapabilirim. Nasıl yapacağım? Nereden bulacağım müşteriyi? Ya sen insan değil misin? Senin çevren yok mu? Başla çevrenle konuşmaya. Bak ben akşamları saat beşten sonra klima servisi işi yapıyorum. Klimaların temizliklerini yapıyorum. bin liraya yapanları ben beş yüz liraya yapıyorum. Başla bir tarafından. Yok sen o işi anlamıyorsun. Sen boya badana işi yapabiliyorsun. Boya badana işine başla. Hiç mi dinlenmeyeceğiz? O zaman asgari ücretle geçinmeye çalışacaksın. Sana diyorum ki on on beş seneni kurtar, depar at, az ye, kenara koy. on on beş sene sonra farklı noktaya geleceksin. Ama ben günde bir buçuk iki paket sigaramı içerim. yüz elli iki yüz lira ona veririm. iPhone'dan, kredi kartından, taksitten çakarım. Gider en kral yerde kahvemi çayımı da içer, yemeğimi de yerim. Ondan sonra da para yok diye hem hükümete hem de zenginlere söverim. Diyorsan benim söyleyecek bir şeyim yok. Ve bunları söylemen de hiçbir işe yaramıyor. Havanda su dövüyorsun. Arkadaşlarınla beraber geyik, ona salla, buna salla, şuna bağır çağır, buna laf et. Hiçbir işe yaramıyor. Dün ee, bir takipçi kardeşimizin bir mesajı bana çok dokundu. Mesajında şöyle yazıyor. yirmi altı yıldır aynı iş yerinde çalışıyorum. üç kişi başlamıştık. Patron, ben, bir arkadaşım daha. Biz iki eleman, öbür arkadaş da patronumuz. yirmi altı yıldır şu an altımda on iki on üç yaşında bir araba var. Kira mı ev sahibim onu yazmamış. Belki baba mülkünde oturuyor. Orta halli bir yaşantım var. Kredi kartında biraz borcum var. Ama patronum yazlık, kışlık, lüks araba, çocuklar özel okulda. Ve bir günü patronum bana dedi ki sen çok değiştin. Ben mi değiştim demiş. Patron demiş ki evet demiş ya. Bana demiş çok soğuk davranıyorsun. İstifa etmiş çıkmış. Patronu tabii bir iki gün sonra peşinden gitmiş. Demiş ki hayırdır ya ne oldu böyle filan. O da durumu anlatmış yani niye içerlediğini. yirmi altı yılın sonucunda ben hala aynı yerdeyim. Sen dağları kazandın. Şimdi arkadaşlar burada ben onun patronunu eleştirmiyorum. Ben arkadaşın yaşadığı duyguları e, size aktarıyorum. Ve insan üzülüyor. Ama kanun bu. Sen kendin e, bir takım zorluklara göğüs gerip de O risklere girmiyorsan sana patronun olacak o arkadaşın hiçbir şey yapamaz yani. Sen ancak böyle kendi kendine duygusal olarak erir gidersin. Ve hiç kimsenin bir işine yaramaz. Yani şöyle e, arkadaşlarımız çok. Herkese iyilik yaptım, bana kimse iyilik yapmadı. Zor günümde bana kimse yardım etmedi. Dönem dönem böyle şeyleri hepimiz yaşıyoruz. Ama hani benim bir lafım var ya, herkes kendi bardağına doldurur diye. Maalesef böyle. Ya onun için kimseye yafta yapıştırmanın, suç atmanın, bağırıp çağırmanın, laf söylemenin e, hiçbir anlamı yok. Yani e, çünkü başkalarına suç attığınız zaman sizin cebinize para girmeyecek. Başkalarınızı suçladığınız zaman e, siz ilerlemeyeceksiniz. Siz kendi adınıza nasıl bir kazanım yolu kurduysanız veya kurmak istiyorsanız eninde sonunda onu başarırsınız ve o yolda ilerlemeye başlarsınız. Nasıl olacak? Sen eğer hiçbir şekilde ben yandan bir iş yapayım, ilave paralar kazanayım diye düşünüp sürekli bu yönde kafanı yormuyorsan sen yapamazsın. Sen ancak oturursun, millete laf sokarsın, millete laf giydirirsin, ee, çan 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 konuşur durursun. Senden başka bir icraat olmaz. Emekli olduğunda da emekli maaşın da yetmez. Kiradaysan da ev de alamazsın. Tamam mı? Çoluğun çocuğun düğün yapacakken de birçok şeyden eksik kalırsın. Klima tam bana vuruyor da şunun bir ayarını yapayım arkadaşlar. Hı, tam ayarladım. Tam şimdi vuruyor göğsüme. Yani onun için ee, şimdi plan yapmak zamanı. Önce ne yapacağız? Mevcut maaşımızla bu özendiğimiz sosyal medyadan etkilenmemek için sosyal medyada vakit geçirmeyeceğiz. O yaşıyor, ben niye yaşayamıyorum duygusundan çıkacağız. Herkesin kaderi farklı, herkesin imkanları farklı, herkesin statüsü farklı. O zenginliği yaşarken bilemezsin, belki iki saat sonra bir trafik kazası geçirip ölüp gidecek. E olsun be yaşamış diye düşünebilirsin ama o iş öyle değil. Herkesin sorumlulukları da farklı, mazisi de farklı, geleceği de farklı. Yani özendiğin insanın belki başka bir hastalığı olabilir, kanser hastalığı olabilir veya başka bir sıkıntısı olabilir. Veya Allah bilsin ne badireler atlattı da o pozisyonlara geldi. Sen bunu bilemezsin. Yani onun için bir sefer sosyal medyada gördüklerimize inanıp da onları hayal etmekten vazgeçeceğiz. Bizim bütçemiz bu kardeşim. Bizim evimize giren para bu. Biz buna göre bir yaşam sürmeye çalışacağız. Ve bunun paralelinde diyeceğiz ki bu para bize yetmiyor. Belli. Her şeyi kısıtladığımız halde bu para bize yetmiyor. Belli. Ne yapmamız lazım? İlave kazançlar elde etmemiz lazım. İlave kazançlar elde etmenin yolları nelerdir? İşte ek iş yapmamız lazım.
E, veya bir şeyler alıp satmamız lazım. Veya benim anladığım bir iş var. Mesela temizlik işi var. Veya börek yapmak, poğaça yapmak, tatlı yapmak, temizlik yapmak, boya badana yapmak, çim biçmek. Ee, mesela bir arkadaşımın dükkanında e, arabaların yağını değiştirmek e, veya işte klima servisliği, kombi servisliği. E, bunların belgelerini de alabilirsiniz. E, yani zaten maaş çalışacağınız için Bağkur derdiniz olmayacak. Ticari ünvan da açabilirsiniz kendi evinize. E, bunu yazın Google'a. E, veya tanıdığınız mali müşavir varsa sorun. Çok basit şeyler bunlar. Her şeyi kayıtlı bir şekilde yapabilirsiniz suç işlemeden. E, e peki bu kazançları elde etmeye e, başladık. E, tamam da bizim her zaman bu kadar vaktimiz olmuyor. Yoruluyoruz. Arkadaşım bak, senin kaderin bu. Bunu bir sefer kabul edeceksin. Yoruluyoruz diye bana yorum yazmana gerek yok. Vakit bulamıyoruz bana demene gerek yok. Beni ilgilendirmiyor ki. Bak ben size düşünemediğiniz şeyleri geldiğim bu yaştan seslenerek düşündürmeye çalışıyorum. Ne diyorum? Bu kazanç, bu kazancı kendine layık görme. Daha üstünü kazanmalısın. Bunun yollarını düşünmeye başla. O sosyal medyada özendiğin insanların hayatlarını bir kenara bırak. Herkesin standartları bir değil. Herkes aynı yerde aynı anne babadan doğmuyor. Ne yapalım? Bizim kaderimiz bu. Bunu kabul et. Bu videoyu eşine de göster. Eşinle beraber el ele ver. Gönül gönüle, kalp kalbe, kafa kafaya verin. Onun bunun hayatına özenmeyi boş verin ve ufak ufak da olsa ek kazançlarla kazandığınız paraları sizin adınıza çalışacak önce değerli madenlere yatırın. Sonra o değerli madenleri tarlaya çevirin veya arsaya çevirin. Onlar kıymetlerini katlarken enflasyon üzerinde katlar. Her zaman böyle olmuştur. Benim tarla nasıl alınır videolarımı da bakın lütfen. Buradan yolunuzu açmaya başlayın. Kredi kartını mümkün mertebe kullanmayın. Bakın adı üstünde kredi kartı. Yani kredi kullanabileceğin bir kart. Senin olmayan parayı bedelli olarak ödeyeceğin bir para. O parayı kullanacağın sistemin adı da kredi kartı. Nasıl olsa taksitle ödüyoruz diye tatil alınmaz. Zaten maaşın sana yetmiyor veya zor geçiniyorsun. Oradaki sosyal medyada gördüğün heva hevese kapılma. Hayatını riske etme. Bak geçen gün bir amca gördüm. yetmiş yaşında neredeyse bisiklet arabası ittiriyor ya. Kağıt toplayacak, bilmem ne toplayacak, para kazanacak da. Bu durumlara düşmemek için gençliğinizde bir dönem ya, bir dönem. Zaten şu zihniyeti kafanıza oturtursanız, benim aylık gelirim yirmi beş bin lira. Benim aylık harcamam on beş bin lira. on beşte kira var otuz. Zaten param yetmiyor. Ne yapabilirim? Kirayı düşürsem düşüremiyorum.
Maaşı arttırsam artıramıyorum. O zaman ek gelir yapmam lazım. Ne yapayım? Ek gelir. Neler yapabilirim? Evinde balık imal et sat. Evinde çiçek çoğalt sat. Bir sürü yöntem var. Bunun yolunu sen bul. Abi bana da bir fikir. Herkesin fıtratı ayrı. Herkesin meziyetleri, yetenekleri farklı. Muhakkak bir şey bulursun. Yeter ki beynine de ki ek iş yapmalıyım. Ben ayda en az yirmi bin lira daha para kazanmalıyım. Ama sen dinlenmeyeceksin mi hacı? Dinleneceksin tabii. Ne zaman? Kendine pasif gelirler oluşturmaya başladığın zaman dinleneceksin. Herkes ne yapacak? Kendi geleceği için birikim yapacak. Ama birikimi asgari ücretle yapma şansın çok zor. Onun için yanına ek gelir edinmen lazım. Ek gelirle beraber gelirini artırdıktan sonra bir üst pozisyona, asgari ücretin üzerine çıkmaya çalışman lazım. Biraz daha cesaretlendikten sonra dışarıdaki ek gelirlerin seni bakacak ve fazlasına yetecek seviyeye geldiği zaman iş yerinden süreli bir müsaade isteyip patron bir ay sonra ben işi bırakacağım, onlar da mağdur olmasınlar deyip tazminatını da alıp kendi işine yöneleceksin. Ben isterim her Müslüman Türk genci kendi işinin patronu olsun. Kim çalışacak? Almanya'dan getirelim işçi, İngiltere'den getirelim veya bilmiyorum nerelerden bizim işimize yarıyorsa yani. Hepimiz patron olabiliriz. Yeter ki isteyelim. Lafın özü, yirmi beş bin lira kazanıp da otuz beş bin liralık yaşayamayız arkadaşlar. yirmi beş bin lira kazanıyorsak yirmi beş bin liralık hayat yaşamamız lazım. Hatta yirmi beş bin lira kazanıyorsak yirmi üç bin liralık hayat yaşamamız lazım. iki bin lirasını kenara koyup yarın öbür gün ekstra bir hastalık bilmem ne derdi olduğu zaman namerde muhtaç olmamak için o kenardaki parayla e, o derdimizi halletmemiz lazım. Ama ben diyorum ki sen elli bin liralık yaşamı hayal et. yirmi beş kazanırken yirmi beş de üzerine kazanmaya çalış o hayal ettiğin yaşam için. Ek işlerinle, birikimlerinle. Fakat elli binlik hayatı şimdi yaşama. Bir on sene sık dişini, üç sene, beş sene, on sene ne zaman kazanacaksan ondan sonra o refaha ulaştığın zaman yaşa. Zaten bu zihniyeti edindiğin zaman gerisi kolay çözülüyor. E hiç ölmeyeceğiz. Ya ne zaman öleceğimiz belli değil ki. Bak ne diyorum sana, yetmiş yaşında adam plastik toplamaya çalışıyor diyorum sana. Yetmiyor çünkü maaşı, emekli maaşı. Ha ölmedin ne olacak? Böyle bir zihniyet mi olur? Hadi bakalım, ben buradayım.